Haşiyet kalbi ve bedeni kuşatınca kardeşlerim, mümin Allah'ın sevdiği ve razı olduğu mümin kıvamına gelir. Bu mümin tevhid, iman, hak, salih amel, güzel ahlak, davet, hayır, iyilik adına ne varsa hepsini en ideal manada yapar. Gururdan, kibirden, nefsini beğenmekten uzak kalır. Kendisinde bir tevazu karakteri baş göstermeye başlar. Müminlerin bilmediği konularda yardımcı olmaya, eksik kaldıkları konularda tamamlayıcı olmaya gayret eder. Sözünde ve amelinde denge yakalar. Bu yüzden kardeşlerim, kalp ibadetlerimiz noksan oldukça dilimiz gıybete, kalbimiz fitneye, bedenimiz tembelliğe yönelir. Bugün müminler arasındaki fitnelerin, kavgaların, çekememezliklerin nedeni kalp ibadetlerinde ve güzel ahlakta noksan olmamızdan kaynaklanır. Havf, haşiyet, inabe gibi hakkıyla Allah'a kulluğa sevk eden kalp ibadetlerimiz olsa ideal bir Müslüman oluruz kardeşlerim. Ahlak bakımından ideal bir mümin oluruz. Birçoğumuz İslam'ı bilgi seviyesinde yaşıyoruz. İbadet ve ahlak seviyesinde yaşayamıyoruz. Kalp güzel ahlaktan mahrumsa diğer azalarda aynı şekilde mahrum oluyor. Mümine sevgi, tevazu, acıma, yardımcı olma duygumuz yoksa ona karşı kin ve tuzak kurma becerimiz daha çok gelişiyor, güçleniyor. Ve bunların nedeni kalp ibadetlerimizin ve güzel ahlakımızın hakkını verememektir kardeşlerim. Kısaca güzel ahlakı yakalayamıyoruz demektir kardeşlerim. Sahabe radıyallahu anhum kalp ibadetlerini en mükemmel manada öğrenmiş, aralarında yayılmasına yardımcı olmuşlardır. Dünyalık adına hiçbir şey onları haktan uzaklaştırmamıştır. Kardeşlerine yardımcı olmuşlar, muhacirleri sevmişler, evlerini açmışlar, en güzel şeylerini onlara vermişlerdir. Bu duygu onlardaki birliği, dirliği ve bir safta güçlenmeyi getirmiştir.